Merhaba, videoya başlamadan önce sizlere bir bilgilendirme yapmak ve ricada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz, videolarımda videoyu beğenin gibi bir istekte bulunmuyorum. Fakat bugüne kadar iki yüz ellinin üzerinde video atmama rağmen hiçbir zaman ne YouTube trendlerine girebildim ne de YouTube'un ana sayfasında videom yayınlandı. Bunun öncelikli sebeplerinden bir tanesi beğeni sayısı. YouTube video ne kadar beğenilirse videoyu o kadar ön plana çıkartıyor. Olur ya bazen videoyu beğendiğiniz halde like atmayı unutabilirsiniz. Buna benim için dikkat ederseniz sevinirim. Kanalın daha çok büyümesi için gerçekten önemli bir durum. Desteğinizi bekliyorum. Ayrıca YouTube video bildirimlerini videonun etkileşimine göre abonelere gönderiyor. Beğenisi az olan videonun bildirimi tüm abonelere maalesef ulaşmıyor. Şimdi bir takipçimden gelen hikayeyi sizler için seslendiriyorum. Bu olay altı yaşımdan on üç yaşına kadar sürdü. O zamanlar biz İzmir, Konak'a bağlı Çobançeşme semtinde oturuyorduk. Ben altı yaşındayken bu eve taşındık. Olayları net şekilde yaşayan ve anlatan annem, onun ağzından sizlere aktarıyorum. Eve taşındığımız ilk zamanlarda hiçbir problem yoktu. Eve taşındığımız ilk zamanlar hiçbir problem yoktu. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Aileme bir şey belli etmedim. Yaşadığım olaylardan birkaç tanesi şu şekildeydi. Koyduğum şeyleri başka yerde buluyordum veya hiç bulamıyordum. Bir gün uyuyakalmıştım. Uyandığımda koridorun başında uzun ve kara çarşaflı biri duruyordu. Sanki kanım çekilmişti ve öylece kala kaldım. Uykuyla uyanıklık arasında tekrar uyuduğumu hatırlıyorum. Yaşadığım olayları eşime dahi anlatmadım. Çünkü farklı bir eve gitmek isteyen bendim ve bunu yüzüme vurabilirdi. Ayrıca kocamı ve ailemi tedirgin etmek istemiyordum. Bu olayları ne kadar gizli tutmaya çalışsam da olaylar artıyordu. Geceleri evde koşma, bağırma, çığlık ve kahkaha sesleri geliyordu. Bir gün eve misafirliğe halam geldi. Biraz oturduktan sonra su içmek için mutfağa gitti. on dakika sonra salona geldiğinde yüzüme hiç bakmıyordu. Kafası hep yerde ve titriyordu.
Zor nefes aldığını fark ettim. Ne olduğunu sorduğumda bana sanki ruh görmüş gibi korkarak bakıyordu. Ne olduğunu anlatmasını istedim. Bana mutfakta yaşadıklarını anlattı. Benim mutfağa gelip onun boğazını sıktığımı ve susmasını söylemişim halama. Halam korkuyla apar topar daha fazla kalmadan evden ayrıldı. Bunlar annemin ve akrabalarımın yaşadığı olaylardan en net olanlar. Şimdi benim yaşadıklarımı anlatıyorum. Ben dokuz yaşına geldiğimde tuhaf şeyler oluyordu. Sürekli fısıltılar duyuyordum. Bana gel veya sus diyorlardı. Dedemin vefat ettiği gün annem hem üzülmeyeyim hem de kalabalıkta sıkılmayayım diye beni eve gönderdi. İçimde bir sıkıntı vardı. Ayrıca evdeki olaylardan dolayı eve gidesim yoktu. Neyse, yine de eve gittim. Benim odam en arkadaydı. Ben bilgisayarımda oyun oynuyordum. Ama içimde bir şey olacakmış gibi bir his vardı. Aradan biraz zaman geçti. Bulunduğum odanın camı birdenbire titremeye başladı. Ama öyle böyle değil. Cam neredeyse kırılacak. Sonra camın önünden siyah bir gölge geçti. Geçerken gölgenin bana baktığını net bir şekilde görebiliyordum. Gölge o kadar hızlıydı ki birden koridorun sonuna geçti ve bana baktı. Bana baktıktan sonra tekrar kayboldu. O kaybolur kaybolmaz annemin yanına koştum. Evden çıktım. Gün geçtikçe korkum ve gördüklerim artıyordu. Her akşam kabus görüyordum. Bir gün rüyamda annemin beni boğduğunu gördüm. Gerçek gibiydi. Bir uyandım, sanki gerçekten sıkılmış gibiydi boğazım. Uyanıp tuvalete gittiğimde ayna karşısında kendimi görünce şok oldum. Boğazım kızarmıştı. Sanki gerçekten birisi boğazımı sıkmıştı. Bunun şokuyla boğazım kurumuştu. Su içmeye mutfağa gidecektim ama çok korkuyordum. Sonra cesaretimi topladım ve gittim. Suyu içerken yine o siyah gölge koridorda belirdi. Bana eliyle gel işareti yapıyordu. Sonra nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde annemin beni sarstığını hissettim. Buradan sonrasını annemin anlattığı şekilde biliyorum. Ben uyandıktan sonra annemlerin odasına gidiyorum. Kapıyı açıp bir süre onları uyurken seyrediyorum. Annem benim kapıdan onları izlediğimi fark edince bana seslenmiş, oğlum ne oldu diye, ama cevap vermemişim. Anlamsız ve anlaşılmaz birkaç kelime söylemişim ve tuvalet tarafına doğru yürümeye başlamışım.
Annem uyuyacak olmuş ama şüphelenip beni takip etmiş. Tuvalette aynanın karşısında durup öylece kendime bakarken görmüş beni. Annem hiç müdahale etmemiş, hem korkmuş hem de uyur gezer olabileceğimi düşünmüş. Daha sonra tuvaletten çıkıp mutfağa yönelmişim. Orada su sürahisini alıp yere dökmeye başlamışım. Suyu dökerken öylece koridora bakıyormuşum. Daha sonra ağlamaya ve titremeye başlamışım. Buradan sonra annem beni sarsarak kendime getirdi. Bu yaşadıklarımız yüzünden evde huzur bulamaz olduk. Annemin yakın bir arkadaşı vardı. Herkesçe fal bakmasıyla adı duyulan bir kişiydi bu. Buraya taşındığımızdan beri ilk kez bize geldi. Neyse, sohbet muhabbet. Annem evde yaşadıklarından bahsetti. Annemin arkadaşı anneme eve girdiğinden itibaren bu havayı hissettiğini, onun da anneme bu evle ilgili bir sorun yaşayıp yaşamadığını sormak üzere olduğunu söyledi. Annemin arkadaşı kendi yöntemleriyle evde ne olup bittiğini anlamaya çalıştı. Söylediğine göre evin tuvalet gideriyle mutfak gideri ayrı değilmiş. Biz bu evi kiralamadan önce çok uzun süre ev boş kalmış. Bu boş kaldığı süre zarfında evi sahiplenmişler. O zamanlar maddi durumumuz kötüydü. Taşınmak maddi güç isteyen şeyler. Annem bu durumu babama anlatmış. Babam ne kadar inanmasa da yine annemin evi değiştirmek için bahane ürettiğini düşünse de bir usta çağırıp giderleri ayırttı. Sonra eşi dostu çağırıp evde Kur'an okuttuk. O günden sonra evde bir daha böyle bir olay yaşamadık. Uzun bir süre daha o evde yaşadık. Bu hikayenin de sonuna geldik. Kanalımı beğenen ve kanalın büyümesini isteyen değerli abonelerim, kanala bağış üyeliğiyle destek verebilirsiniz. Prestij T V sizlerle büyüyen bir kanal. Desteğinizi bekliyorum. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarımdan bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.